Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Muhtasar Arapça tefsire devam ediyoruz. En'am suresinin 91. ayeti kerimesine gelmiştik. 138. sayfadayız. Evet, muhtasar tefsir sayfa sayfa giden bir tefsir. Yani çok detaylı değil fakat Arapça öğrenenler için oldukça faydalı. Çünkü kolay metinler, yani bir nevi meal diyebiliriz buna. Fakat ne yapıyor? Özetliyor. Şöyle bakın, 91. ayet-i kerimeyi evvela okuyoruz. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Allah'ı onu hakkıyla takdir edemediler. Yani şanına yaraşır bir şekilde takdir edemediler. İz قَالُوا, hani ne dediler? Ma enzelallahu ala beşerin min şey. Allah hiçbir beşere bir şey indirmedi dediler. Kul men enzelel kitabe, de ki o kitabı kim indirdi? Ellezî câe bihi Musa. Musa'nın getirdiği nuran ve huden linnas. Yani insanlara bir nur ve hidayet olarak Musa'ya verilen, Musa ile beraber gelen o kitabı kim indirdi? Tec'alûnehu karatîse, ne yapıyorsunuz onu? Bakın karatis ne? Sayfalar demek. Onu sayfalara, parçalara ayırıyorsunuz. Sayfa sayfa kılıyorsunuz. Tubdûneha, bir kısmını ne yapıyorsunuz? Açıklıyorsunuz. Ve tuhfûne kethiran, ve çoğunu da gizliyorsunuz. Ve ullimtum ma lem ta'lemu entum ve la âbâukum. Ve ne sizin ne de atalarınızın bilmediği şeyler öğretildi. Kime? Kur'an'da size öğretildi. Kulillahu, de ki Allah onu indirdi. Thumme zerhum, sonra onları bırak. Fi havdihim, daldıkları şey içinde, o dalalet içinde yel'abun, oynaya dursunlar, oyalansınlar. Burada tefsirinde bakın şöyle diyor. وَمَا عَظَّمَ الْمُشْرِكُونَ اللّٰهَ حَقَّ تَعْظِيمِهِ. Müşrikler Allahu Teala'yı taziminin hakkıyla yüceltmediler. Evet, hakiki bir şekilde hakkıyla yüceltmediler. Hine, şöyle dedikleri zaman, kalu li nebiyyi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ma enzelallah. Evet, Peygambere aleyhissalatü vesselam şöyle demişlerdi. Ma enzelallahu ala beşerin şey'en minel vahiy.
Allah hiçbir beşere vahiyden bir şey indirmemiştir. Kul lehum eyyuher rasul, de ki onlara, menillezine enzelet tevrate ala Musa. Musa'ya Tevrat'ı kim indirdi? Nuran ve hidayeten ve irşaden li kavmihi. Kavmine bir nur olarak, hidayet olarak ve irşad olarak. Yec'aluha el yehud fi defatir. Yahudiler onu defterlere ne yapıyorlar? Geçiriyorlar. Yuzhirune minha ma yuvafiku ehvâehum. Yani hevalarına uygun olan kısımlarını açıklıyorlar. Ve yektumune ma yuhalifuha ve hevalarına uymayanları ise ketmediyorlar. Yani gizliyorlar. Ke sıfatı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatı gibi, özellikleri gibi. Ve ullimtum entum eyyuhel Arab. Ey Araplar, ey bu kitabın muhatapları, size ne yapıldı? Öğretildi. Ullimtum, siz öğretildiniz. Minel Kur'ani, Kur'an'dan ma lem ta'lemu entum ve la eslafukum min qabl. Sizin ve sizden öncekilerin bilmediği şeyler size öğretildi. Kul lehum eyyuher rasul, de ki onlara enzele Allahu, Allah onu indirdi. Sümme utrukum, onları bırak fi cehlihim ve dalalihim. Cehaletleri ve dalaletleri içinde hatta ye'tiyehumul yakin, ta ki onlara yakin gelinceye kadar, ölüm gelinceye kadar. Ve hâzâ kitabun, diğer ayet-i kerime, işte bu kitap, bakın 92. ayet-i kerime. Enzelnâhu mübarekun musaddikullezî beyne yedeyhi. Evet, bu Kur'an kendisinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ve litunzira ümmel kura, ve onunla Ümmül Kura'yı, yani şehirlerin anası olan Mekke'yi ve men havleha, ve onun çevresinde bulunanları uyarman için. Vellezine yu'minune bil ahireti, ahirete iman edenler de yu'minune bihi, ona iman ederler. Ve hum ala salatihim yuhafizun, ve onlar namazlarını korurlar, muhafaza ederler, yani devam ederler. Tefsirinde şöyle diyor: Ve hâzel Kur'anu, bu Kur'an kitabun enzelnâhu aleyke, sana indirdiğimiz bir kitaptır. Eyyühen nebi, ey peygamber. Ve huve kitabun mübarekun musaddikun lima sebekahu minel kutubus semaviyye. O daha önce geçen semavi kitapları tasdik eden, yani bozulmamış haliyle tasdik eden mübarek bir kitaptır. Litunzire bihi ehle Mekke, ki onunla Mekke ehlini ve sairen nas, ve diğer insanları uyarasın. Fi meşarikil ardı ve megaribiha hatta yehtedu. Yani onlar hidayete ulaşsınlar diye, doğru yolu bulsunlar diye yeryüzünün doğusundaki ve batısındaki tüm insanlar onunla uyarasın diye. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْحَيَاةِ الْآخِرَةِ, O ahiret hayatına inananlar ve yu'minune bihâzel Kur'an ve bu Kur'an'a inananlardır ve ya'melûne bima fihi, onunla, ondakiyle amel edenlerdir ve yuhafizûne ala salatihim ve o namazlarını muhafaza edenler bi ikameti erkaniha, yani rükünlerini işte yerine getirerek ve furudiha, farzlarını ve müstehabbatiha, müstehaplarını fi evkatiha el muhadded, yani belirli olan vakitlerde leha şer'an, yani şer'an belirlenmiş olan vakitlerde namazı gereği gibi kılanlardır. 93. Ayeti kerime. Hangi sure? En'am suresi. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan ile iftira uydurandan, iftira atandan daha zalimi kimdir? Ev kâle uhiye ileyye, veya bana da vahyolundu diyenden. Ve lem yuha ileyhi şey'un, kendisine bir şey vahyedilmediği halde. Ve men kâle seunzilu misle mâ enzelallah, ve Allah'ın indirdiğinin bir benzerini ben de indireceğim diyenden daha zalimi kimdir? وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ ف۪ي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. Ölümün o şiddetinin sarmalında, bu gamarat, o ölümün şiddetinin işte onu kuşatması, o sarmalında onları bir görsen, o zalimleri. Vel melaike, ki melekler, basitu eydihim, ellerini uzatmışlar. Ehricu enfusekum, haydi canlarınızı çıkarın derler. El yevme tuczevne azabel huni. Evet, bugün o ne azabıyla cezalandırılacaksınız? Huni, aşağılık azabıyla. Bima kuntum tekulune alallahi gayrel hak. Evet, Allah'a karşı işte hak olmayan şeyleri söylemenizden dolayı. Ve kuntum an ayatihi, ve ayetlerine karşı testekbirun, kibirlenmenizden dolayı. Evet, tefsirinde şöyle diyor. La ahade a'zamu zulmen mimmen ihtelaka alallahi keziben bi en kâle. Yani şöyle söyleyerek yalan uyduran kimseden zulüm olarak daha büyük bir zalim yoktur. Ne diyerek? Bi en kâle ma enzelallahu ala beşerin min şey. Allah bir beşere bir şey indirmemiştir. Ev kâle keziben, veya şöyle yalan söyleyerek innallaha evhâ ileyhi, Allah'ın kendisine vahyettiğini söyleyen kimse. Vallahu lem yuha ileyhi şeyen, ki Allah ona bir şey indirmediği halde. Yuhi. Ev kâle veya seunzilu misle ma enzelallahu minel Kur'an. Ben de bu Kur'an'ın bir benzerini, Allah'ın indirdiği bu Kur'an'ın benzerini indireceğim diyenden daha zalimi kimdir? Velev tera, bir görsen eyyüher Rasul, ey peygamber, hine tusibu haulâi zalimin, Sekeratul mevt. Bunlara ölüm sarhoşluğu bu zalimlere eriştiği zamanı bir görsen. Vel melaiketu, melekler, basitu eydihim ileyhim bitta'zibi ve darbi. Yani melekler onlara azap ve vurma ile ellerini uzatıyorlar. Yekulune lehum ala sebilit ta'nif. Ta'nif yoluyla, yani azarlama yoluyla ne diyorlar? Ehricu enfusekum, çıkarın canlarınızı, fe nahnu nekbuduha, ve biz onları alacağız. Fi hadel yevm, bugün tuczevne, cezalandırılıyorsunuz, azaben, bir azap ile, yuhinikum, yani sizi alçaltan, rezil eden bir azap ile, ve yuzellilukum, ve sizi zelil eden bir azap ile. Bis sebebi ma kuntum tekulun alallahi minel kezib. Evet, Allahu Teala'ya karşı yalan uydurmanız sebebiyle, biddi'ay nübüvveti, peygamberlik iddiasıyla, vel vahiy ve vahiy iddiasıyla, ve inzali misle ma enzelallah, ve Allahu Teala'nın indirdiğinin bir benzerini indirme iddiasıyla. Ve bir sebebi tekebburukim anil imani bi ayatihi, ve o ayetlerine imana karşı kibirle uzak durmanız sebebiyle. Lev tera zalike, bir görsen bunu, lera'eyte emren fazî'an, çok dehşetli bir şey görmüş olursun. Ve lekad ci'tumûnâ furâdâ, evet bize tek başınıza geldiniz. Kemâ halaknâkum evvele merra, sizi ilk yarattığımızdaki gibi. Ve terektum mâ havvelnâkum, ve size verdiklerimizi, bu havvelna size verdiğimiz demek. Ve râ'e zuhurikum, sırtlarınızın gerisinde bıraktınız. Ve mâ nerâ ma'akum şufa'âekum, ve sizin şefaatçilerinizi de görmüyoruz beraberinizde. Ellezîne ze'amtum ennehum fîkum şurekâ, yani ortakları, Allah'ın ortakları iddia ettiğiniz şefaatçileri. Lekad tekatta'a beynekum, aranızdaki bağ gerçekten koptu. Ve zalle ankum ma kuntum tez'umun, ve ilah diye iddia ettiğiniz şeyler sizden kaybolup gittiler. Tefsirinde şöyle diyor: Ve yuqalu lehum yevmel ba'si, o diriliş günü onlara şöyle denilir. Ve lekad eteytumuna, bize geldiniz, fi hâzel yevm, bugün efraden, fert olarak. La mâle ma'akum ve la riyase, mal ve reisliğiniz yok bir halde yokken, kema enşe'nâkum evvele merratin, sizi ilk olarak işte yarattığımız zamanki gibi, hufaten uraten gurlen, yani işte çıplak olarak, yalın ayak olarak ve sünnetsiz olarak. Ve teraktum ma a'taynakum min zalike halfekum fid dünya, ve size verdiklerimizi arkanızda bıraktınız dünyada, rağmen ankum, yani işte o sizden uzaklaşmış bir halde. Ve ma neral yevme ma'akum alihetekumul zaamtum ennehum musata'un lekum, Sizin için vasıtalar olarak iddia ettiğiniz o uydurduğunuz ilahları da bugün görmüyoruz. Ve zaamtum ennehum şurekâ'u lillah fi istihkâkil ibade, ki siz onları da ibadete müstahak Allah'ın ortakları olarak iddia etmiştiniz. Lekad takatta'al visal beynekum, aranızdaki bağlar koptu. Ve zehebe ankum ma kuntum tez'umune min şefaatihim, ve uydurduğunuz, iddia ettiğiniz o aracılıkla aranız kesildi. Ve ennehum şurekâ'u lillah, ki onları Allah'ın ortakları olarak iddia ediyordunuz. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin faydelerinden inzalül kutubi alel enbiyâi huve sünnetullahi fil mürselin. Allahu Teala'nın peygamberlere kitaplar indirmesi ve gönderilenler hakkında Allah'ın bir sünnetidir. Ve Nebi aleyhissalatü vesselam vahidun minhum, peygamberimiz de onlardan biridir. Azamun nasi keziben ve firyeten, bu iftira demek feriye, yani yalan ve iftira bakımından insanların en ileri olanı huvellezî yekzibu alallahi teala. Allahu Teala'ya yalan uydurandır. Fe yensibu ev yenfi ve yethbutu fi hakkillahi teala emren leyse aleyhi delilun sahih. Yani sahih bir delil olmadığı halde Allahu Teala'ya Allahu Teala hakkında ne yapan yalan şeyleri ona nispet eden, işte aleyhte şeyleri, olumsuz şeyleri, uyduruk şeyleri. Kullu ahadin yub'athu yevmel kıyame. Herkes kıyamet günü diriltilir. Ferden, mütecerriden anil menasıb vel elkab. Yani her türlü işte lakaplardan, makamlardan sıyrılmış bir halde yalnız olarak, fakiren, muhtaç olarak ve yuhasebu vahdeh ve tek başına hesaba çekilir dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.